Pip ve Floki üzerine konuşacağız. Tabi burada anlatılanlar yatırım tavsiyesi değil. Biz de aracı kurum ya da yatırım danışmanı değiliz. Videonun kalanı kar ve zararınızın mesuliyetinizin tamamen kabulle sürdürün. Telegram ve X hesaplarımızın linki açıklamalar kısmında bulunmaktadır. Orası üzerinden buyurunuz. Telegram'ımıza da Twitter'ımıza da katılınız. Aynı şekilde işlem yaparken param cebime kalsın diyenler yine videonun açıklamalar kısmına Bybit, MEXC ve BitGet yani 3 büyük borsanın linkini bıraktım. Kaydolduğunuzda affiliate linkim olduğu için her işleminiz çok daha düşük işlem ücreti ödüyorsunuz. Paranız cebinize kalıyor. XT borsasının linkini de yine açıklamalara bıraktım. Bunların dördü de Shorts kısmımızdan bakabilirsiniz. Dönem dönem çok büyük etkinlikler gerçekleştirerek ne yapmış oluyor? Kullanıcılarına büyük ödüller veriyor diye de ifade edelim. Burada Pip ve Floki işte 2025 döngüsü dese de tabii <laughs> ne yazık ki tam olarak 2025'te bir meme coin döngüsü yaşanmış olmadı. Hatta 2024 yılında aslında 25'e göre meme çok daha prime bir dönem içerisinden geçtiğini görmüş olduk. Tabii 2023 yılı da fena değildi. Ama özellikle 2024 yılı bu doğrultuda çok daha nasıl desem ya çok daha pozitifti. Böyle de bir durum söz konusu dur diyelim. Mesela 2022 bakın 23 döneminde totalde Floki 5 pozisyonlarından 66-67'lere 11-12 kata yakın bir fiyatlama hareketi gerçekleştiriyor. Ve bu şekilde gerçekten iyi bir dönemden o tarihlerde geçtiğini görmüş oluyoruz. 2023 dönemine geldiğimizde bakın 2023 yılındaysa dip fiyatları olarak ortalama 5.075'lerdeyken 2024'ün ortalarına geldiğinde 3.035'lere kadar geldiğini yine gözler önüne sermiş oluyoruz. Bu da totale baktığımızda tabii ki ortalama yani 3.035'lerden biz bunu eğer ki alırsak aslında 1,5 yılda 46-47 kata yakın bir fiyatlama yapmış olduğu anlamı taşıyor. Böyle söyleyeyim size. Ve günün sonunda tabii ki ortalamanın çok çok hani üzerinde bir total fiyatlamaya da ev sahipliği yapmış oluyor. Velhasıl kelam. O yüzden de Floki'nin tabii tarihi performans bakımından Oldukça başarılı bir dönemi oldu. 2025 yılında, yani bu sene yine büyük bir haber almak suretiyle aslında tarihinin en iyi haberlerinden bir tanesi tam olarak buradaydı. Haber yeni olmamak ile birlikte aslında oldukça etkiliydi. Onu bir kere söyleyelim. Floki'nin Avrupa pazarında ETP'sinin çıkması durumu, yani borsalarda esasında daha nasıl desem popüler borsalarda listelenmesi, geleneksel piyasalarda bulunması, bulunacak olmasından geçen bir önemi diyelim gözler önüne sermekte. Aslında durum bu şekilde. Bu da önümüzdeki etapta tabii ki Avrupa tarafında ETF, hatta ABD tarafında bir ETF'in önünü açabilecek ana unsur ve temel parametreleri de bize getirmiş ve bu ihtimali en neticesinde doğurmuş oldu. Velhasıl kelam da bu şekildedir ve durum budur. Şu anda Avrupa pazarına yönelik de hani kurumsal ilginin artabilecek olması ve özellikle orta uzun vadede de bunu görebilecek olmamız dikkat çekiyordu. Aynı şekilde buna yine ek bir durum olarak Floki'nin tarihindeki yakımlarda tabii ki bu anlamda oldukça önemli. 2023 ve 24 yıllarında yakım gerçekleştiren ufak tefek de olsa manuel yakımlar yapan Floki tarafı günün sonunda fiyatlamaları üzerindeki etkiyi spekülatif olarak artırıyordu. Ama dönem koşullarına geldiğimizde 2025 yılında bir yakım gerçekleştirilmedi. Dolayısıyla bu da tabii ki hani Floki'nin fiyatlaması noktasında üzerine ek bir argüman koymamış oldu diyelim. Toparlayacak olursak evet, hem güzel gerçekleştirilen yakımlar, Avrupa haberi de güzel olmakla birlikte tırnak içinde işe yaramamasının aslında sebebi dönem koşullarında yüksek sıkı para politikası diyebileceğimiz koşullar ve benzeri etkenler diye de ifade etmemiz mümkündür. Aslında durum 3 aşağı 5 yukarı bu şekilde. Pipcoin'deki vaziyet yine şeyden çok farklı değil. Floki'den çok farklı değil. Tıpkı Floki gibi, bu arada Pip de daha önce yakım gerçekleştirdi. Pip'in manuel yakımı daha önce de belirtmiş olduğum üzere şeyin aksine, nedir o? Floki'nin aksine çok daha büyük bir yakımdır ve Shiba Inu'dan sonra en yüksek yakım gerçekleştirmiş, tarihinde en yüksek yakımı gerçekleştirmiş olan meme coin, popüler meme coin olarak bizlerin karşısına geldiğini ifade edebiliriz. Tabi bu da geçtiğimiz dönemlerde oldu ve özellikle benzer bir fiyatlama bakımından düşünürsek 6.083 noktalarından 2024 sonlarında 4.028'lere kadar hareket etti. Bu yine benzer bir zaman dilimini ele aldığı için bunu da ifade ediyorum. Tabi buradaki veri Floki'ye göre birkaç ay rötarlı yapmış olduğu yükseliş üzerinden bunu ele almış oluyoruz. Ama anlamak bakımından önemli. Bu da 35 kata yakın bir fiyatlama, 34-35 kata yakın bir fiyatlama, fiyat yükselişi olduğu anlamı taşıyor. Aynı şekilde bunlar da yani aynı veya benzer zaman diliminde yine aynı fiyatlamaları beklemek çok doğru olmayacaktır. Çünkü dönemin koşulları önceki zamanlara göre daha farklı. Buna ek olarak aynı zamanda piyasa değerleri öncekine göre farklı. Yani katlama bakımından sürekli böyle hani uçma kaçma tabiri caizse beklememek gerekiyor. Bu söylediğim şeyi de unutmayın. Ama hem yakımları olsun hem de genel faaliyetleri Peep de güçlü bir coin. İkisi de fiyatları oldukça düşük olsa da ateşlerken başlangıç yükselişlerinde yavaş kalabilirler. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olup videoyu da beğenebilirsiniz. Bol kazançlar dilerim videoyu seyreden herkese. Hoşça kalın.